Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba dünyasıyla görüşüyoruz. Arkadaşlar, biliyorsunuz ben arkadaşlarımı davet ettim. He. Hi guys. Evet. Şimdi birazdan gelirler. Buraya gelmesinlerini istedim. Şimdi gelirler, gelirler belki de. Arkadaşım gelmiş. Evet arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Ne yapalım? Bir dakika. E, böyle yerimi yapayım da. E, bekle bir yerimi yapayım. Sen başka bir arkadaş davet ettin mi? Tabii ki ya, bir arkadaş e, gelir mi ya? Tövbe estağfurullah. Gerçekten yani aklını çalıştırmalısın. Hadi şimdi gelir ya. Evet arkadaşlar. Ne oluyor? Şimdi sabah olur ya. Sabah oldu. Ay. Işıkları kapatalım. Allah'a şükür. Evet. Ben e, sıfır geldim. Şimdi evet, konuşalım. Aa, nasılsın? Neler var sende? Bilmiyorum ama bir oyuna e, bakalım mı? Bir oyun bulalım mı? Ya tabii ki ya. O zaman neden geldik? Neden? Neden geldik o zaman? Oyun oynamak için tabii ki ya.